Merhaba arkadaşlar. Evet, tavamıza zeytinyağımızı katıp daha sonra yulaf ezmelerimizi ekleyip ağır kısık ateşte rengi istediğimiz kıvama gelinceye kadar karıştıra karıştıra kavuruyoruz arkadaşlar. Evet, farkındaysanız rengi artık döndü. Kahverengi güzel bir renk aldı. Daha sonra bunu bir kaba aktarıyoruz. Bakın biraz daha halen sıcak sayılır. Ve üstüne damak zevkinize göre bal ekleyebilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı bal eklemeyi, evet, ben bir yemek kaşığı bal ekledim. Evet, böyle iyice karıştırıyoruz, her tarafa o istediğimiz balı gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üstünü temiz bir bezle kapatıyoruz. Ve evet, gene bir 5-10 dakika sonra gene karıştırıyoruz. Yapışmasın, tane tane olsun diye yulaflarımız. Püf noktası bu arkadaşlar. Arada bir karıştırarak böyle tane tane olmasını sağlıyoruz. Çabuk oluyor zaten, böyle bu kıvama geliyor. Evet, daha sonra bakın istediğimiz o tane tane yulaflarımız balla karıştı. İstediğimiz güzel bir renge ulaştı. Sade yulaf ezmesi gronalamız hazır arkadaşlar. Bunu böyle ben bir kavanoza dolduruyorum. Elimin altında hazır olsun diye. Satış mı yapayım, ne yapayım? Çok da güzel görünüyor değil mi? Bakın süper oldu. Evet, o zaman birlikte bir kahvaltı tabağı hazırlayalım arkadaşlar. Evet, size bir örnek olsun diye evet hazırladığımız o yulaf ezmesi gronalasını, sade gronalayı bir tabağın bir köşesine alıyoruz. Ben daha sonra kavurmadım. Ben kavurmayı sevmiyorum. Sağlıksız olduğunu düşündüğüm için çerezlerimizi yan tarafa ekliyoruz. Ben fındık, yeşil fıstık ve ceviz kullandım. Daha sonra kuru üzüm ve mevsim meyvesi komşumuzun getirdiği şeftalileri kullandım. Nefis görünüyor değil mi arkadaşlar? Beğenmeyi unutmayın lütfen. Yapacaklar afiyetler olsun.